Merhaba arkadaşlar, yeni bir rehberlik videosuyla beraberiz. Sizi görmek çok güzel. Rehberlik videomuz arkadaşlar, özel lise mi devlet lisesi mi? Hangisi daha önemli? Hangisine gitmemiz gerekir? Bir önceki rehberlik videomuzu izlemediyseniz onu izleyin arkadaşlar. Lise tercihinde bulunurken nelere dikkat etmeliyiz? Lise tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz? Rehberlik videosunu izlemediyseniz onu izleyin arkadaşlar. Ve özel lise mi devlet lisesi mi? Bu konuyla ilgili arkadaşım birkaç tane uyarım var. Bunlara dikkat edeceksiniz. Bu rehberlik videosunu çekip çekmemekte çok kararsız kaldım. Çünkü dolayısıyla bu rehberlik videosu arkadaşlar bazılarını mutlu edebilir, bazılarını mutsuz edebilir. İşte bazen devlet lisesini eleştireceğim, bazen özel liseleri eleştireceğim. Dolayısıyla iki tarafta da memnuniyetsizlik olabilir arkadaşlar. Buna çok takılmıyorum. Bu tür rehberlik videoları biraz kritik oluyor arkadaşlar. Ama sizler bizim öğrencilerimizsiniz ve bunları söylememiz gerekir. Uyarılarımız var arkadaşlar. Öncelikle burada hiçbir devlet kurumunu ve hiçbir özel kurumu asla hedef almıyorum. Şu özel kurum iyidir, bu özel kurum kötüdür diye bir şey asla söylemiyoruz arkadaşlar. İkinci uyarımız arkadaşlar, hangi özel kuruma veya hangi devlet kurumuna giderseniz gidin, onların size katacağı %30'dur. Taş patlasın %40'tır arkadaşlar. %60 yine sizin başarınız, sizin emeğiniz, sizin gayretinizdir. Bu önemli arkadaşlar. Kendi çocuğum olsa özel liseye mi gönderirdim, devlet lisesine mi gönderirdim? Bu şekilde size anlatacağım arkadaşlar bunu. Yani kendi çocuğum şu puan alsaydı şuraya gönderirdim. Aynı kendi çocuğuma anlatır gibi anlatacağım size. Bu uyarıları geçtikten sonra arkadaşlar şimdi bakalım. Hedefinize ne kadar uygun arkadaşlar? Gideceğiniz özel lise veya devlet lisesi sizin hedefinize ne kadar uygun? Okulun başarısı nedir? Yani bir özel lise kendini çok pohpohlayabilir. Bizim başarımız şöyle, bizim başarımız böyle. Başarınızı görebilir miyiz deyin. Yani bizim işte tıp kazanan öğrencilerimiz var. İşte bizim mühendislik kazanan öğrencilerimiz var. Nerede bakalım işte öğrenci size geldiğinde kaç TEOG puanıyla geldi ve siz bu öğrenciyi hangi tıbba kazandırdınız? Yani bu başarı önemli arkadaşlar. Okul başarısını görün mutlaka. Özellikle özel liseye gidecekseniz okul başarısını mutlaka isteyin arkadaşlar. Öğrenci kalitesi önemli arkadaşım. Şu demek, öğrenci kalitesini derken neyi kastediyorum? Şimdi özel liseye gidiyorsunuz. Diyelim ki 470 puan aldınız. Siz özel liseye gideceksiniz. Gittiğiniz sınıfa birileriyle muhatap oluyorsunuz. Bir konuşuyorsunuz. Öğrencinin puanı 380, 400. Yani ben onları eleştirmek için demiyorum ama 380'lik 400'lük öğrencinin senin sınıfında ne işi var?
Devlet lisesinde böyle bir şey bulamazsınız arkadaşlar. Devlet lisesinde 470-460 puanlık bir okuldan bahsediyorsak okulun taban puanı 470'tir. 470 üstündeki öğrenciler gelir oraya mesela. Okulun taban puanı 430'dur. 430'un üstündeki öğrenciler gelir oraya. Yani dolayısıyla siz 470-480 puan alacaksınız ama gideceksiniz bir özel liseye 350 puanlık bir öğrenciyle aynı sınıfta olacaksınız. Bu kabul edilemez arkadaşlar. Bunu kesinlikle sorun. Gideceğiniz özel liseye deyin ki bizi hangi sınıfa koyacaksınız ve koyacağınız sınıfın taban puanı ne olacak? Bu önemli. Sınıf mevcutları önemli arkadaşlar. Yani devlet liseleri bugün şu an birçok noktada, bazı noktalarda iyileştirmeler yapılıyor. Dolayısıyla devlet liselerinde de artık böyle 40 kişilik sınıflar bulmak çok zor. Bazı yerlerde var ama genel olarak 30 kişilik sınıflardan bahsediyoruz. Devlet liseleriyle özel liseler bu konuda çok sıkıntılı değil arkadaşlar. Öğretmen kalitesine gelirsek, devlet liselerinde de çok kaliteli öğretmenler var. Özel liselerde de çok kaliteli öğretmenler var. Bunun ayrımını yapmak çok zor. Yani bu öğretmenden öğretmene değişen bir şey. Devlet lisesindeki öğretmen çok kalitelidir, çok kalitelidir diye bir şey söylemek zor. Veya özel lisedeki öğretmen çok kalitelidir diye bir şey söylemek zor. Sadece şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın ama özel lisede öğretmenlik yapan biri eğer devlet lisesinde kendisine öğretmenlik teklif edilseydi gider miydi, gitmez miydi diye sorun arkadaşlar. Yani bu %90'ı mutlaka giderdi arkadaşım. Bunun yalanı yok. Yani oraya gitmek isteyecektir bu arkadaşım. Bu onun kalitesinin kötü olduğunu göstermez ama şu sıkıntısı var arkadaşlar. Şimdi özel liseye gelen öğretmen 2 yıllık tecrübesi olabilir, 1 yıllık tecrübesi olabilir. Hocam 1 yıllık tecrübesi olan öğretmen kötü müdür? Yani böyle bir şey söylemek zor tabii ki ama tecrübe önemli arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceksiniz. Ben iyidir kötüdür demiyorum. Öğretmen kalitesi önemli arkadaşlar. Sosyal aktiviteler önemli. Gidiyorsunuz bir özel okula, gidiyorsunuz bir temel liseye, bakıyorsunuz. Yani apartmandan okula çevrilmiş bina gibi duruyor. İçinde sosyal aktiviteler yapacağınız bir şeyler yok. Spor kompleksi yok. Halı sahası yok. İşte diyelim ki basketbol sahası yok. Lise mi apartman mı belli değil. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Devlet liseleri bu konularda çok daha avantajlı. Kocaman bahçeleri oluyor. Yani birçoğunun spor kompleksleri olabilir. Tabii ki özel liselerin sosyal aktiviteleri, başka sosyal aktiviteleri de olabilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Gelelim en kritik noktaya. Geldiğimiz en kritik nokta arkadaşlar para mevzusu. Şimdi yani kaliteli özel liseler çok para istiyor arkadaşlar. Bu önemli. Yani nereden baksanız seneliği 40 bin lira, 50 bin lira isteyen, hatta 70-80 bin, 100 bin liradan bahseden özel liselerden bahsediyoruz. Yani hani onları geçelim. Ortası 40 bin, 50 bindir. 4 sene giderseniz 200 bin, 250 bin bir miktar paradan bahsediyoruz. Devlet lisesine giderseniz böyle bir para vermeyeceksinizdir.
Dolayısıyla bu da sizin bütçenizle alakalı. Bununla ilgili çok bir şey söylemek istemiyorum. Yalnız şuna bakalım arkadaşlar. Örnek olarak 450 ve üstü puan alan öğrenciler için konuşalım. Şahsen benim kendi çocuğum 450 ve üstü puan alsaydı özel okula göndermezdim. Bu kadar da net söylüyorum arkadaşlar. Yani 470-480 alacaksınız ve özel okula gideceksiniz. Üstüne bir de 40 bin lira para vereceksiniz. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. 480-490 puan aldınız. Özel okul geldi, ben seni tam burslu alacağım diyorsa olabilir arkadaşlar. Yani şimdi siz TEOG'a girdiniz. 480-490 puan alacaksınız. Gideceksiniz özel okula, üstüne bir de para vereceksiniz. Yani ben vermezdim, siz vermek istiyorsanız verebilirsiniz. Ben kimseyi etkilemek istemiyorum. O da sizin tercihiniz arkadaşlar. Yani olabilir. Veren kınanmaz, vermeyen de kınanmaz. İsteyen verir, isteyen vermez. O onun tercihi. 450 ve üstü puan aldıysanız arkadaşlar çok kaliteli devlet liselerimiz var. Onlara gidebilirsiniz. Çok kaliteli fen liselerimiz var. Onlara gidebilirsiniz. Devlet liseleri biraz daha arkadaşlar işi titiz tutuyorlar. Yani burada yanlış anlaşılmasın. Özel okullar biraz şişme puanlar oluyor. Yani hepsi için konuşmuyorum ama genel olarak böyle arkadaşlar. Yani devlet lisesine giden öğrenci takdir teşekkür alamazken alıyorsunuz öğrenciyi özel okula gönderiyorsunuz. Bakıyorsunuz takdir almış, teşekkür almış. Yani bu konu biraz sıkıntılı arkadaşlar. Özel liseler bu konulara çok dikkat etmiyorlar. Devlet liselerine giden öğrenciler biraz daha işi böyle sıkı tutuyor devlet liseleri. İyi midir? Bence iyidir. Ve hocam diploma notumuz ne olacak? Yani arkadaşlar şişme diploma notuyla bir şey olmaz diyoruz. 400 ve üstü puan aldıysanız, 420-430 puan aldıysanız özel liseye gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin tercihiniz. Gidebilirsiniz, gidemezsiniz. İmkanınız varsa gidin arkadaşlar. 300 ve üstü puan alan öğrenciler için özel okulu ben tavsiye ediyorum. Benim çocuğum 350-370 alsaydı, imkanım olsaydı özel okula gönderirdim arkadaşlar. Yani bu puanını alan öğrenciler eğer kendilerine çeki düzen vermezlerse devlet liselerinde batacaklardır arkadaşlar. Bu puanı aldıysanız arkadaşlar bakın uyarıyorum. Devlet lisesine gittiyseniz mutlaka derslerinize iyi önem gösterin ve lisede çalışın arkadaşlar. Kalırsınız ondan sonra gözünüzün yaşına bakmazlar diyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bu konu dediğim gibi biraz sıkıntılı bir konu. Anlatacak çok şey var, konuşacak çok şey var. Kabul edersiniz, etmezsiniz. Bunlar benim kendi görüşlerim. Sizin kendi görüşleriniz olursa arkadaşlar kibar olduğunuz sürece yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki rehberlik videomuzda görüşmek üzere evlat. Kendine çok iyi bak. İlk defa liseye gidecekler için tavsiyelerimiz olacak. Yarın açıklanan TEOG sınavlarında, TEOG puanlarında hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz istediğiniz en güzel puanları alırsınız. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal evlat.